Sayın Köy TV izleyicileri, Güvercin Sevdamız programımızda 2017'de rahmetli Hacı Veli İnciler abimizin adına yapmıştık. O zaman fırsat bulamadık kuşlarını çekmeye, kendini anlatmaya. Yalnız şimdi oğlu ve kendi beslediği öz eski en eski kuşlarına geldik buraya çekim yapmaya. Hacı Veli abimiz Ankara'nın en eski kuşlarından ve bu işe çok önem vermiş, çok düzgün, dürüst bir abimizdi. Bu kuşçuluğa emek verdi. Bu kuşları onun kendi öz kuşları. Yıllardır onun beslediği kuşları. Şimdi bu kuşlarının devamını ettiren Ferhat İnciler ve Nihat İnciler oğulları da devam ediyorlar. Bu kuşlar bir tarih. Bu kuşları anlatmaya geldik buraya. Bu oğlu Ferhat İnceler arkadaşım babasından kalan mirası, kuş mirasını, anısını devam ettiriyor. Kuşlar çok güzel bir kuşlar. Zaten daha önce çekimini yaptık. Ferhat kardeşimize soralım. Babadan kalma bu babanın yadigarını nasıl devam ettiriyorsun? Ferhat kardeşim.
Abi 85 yılında bizim bura gecekondu yılıydı.
Yanaştır biraz. Mikrofonu yanaştır biraz.
85 yılıydı biz bura gecekondu zamanında bizim buralar yıkılıyor. Babam gibi binaya geçiyor.
Evet.
Binaya geçtiğinde bizim bu bina yapıldığında biz ufak bir yer açtı babam burada kendi çapınca.
Çatı katı açtım.
Çatı katını açtı.
Yoksa yapamaz. Kuşsuz yaşayamaz zaten.
Ha, yaşayamadı.
Rahmetli öyle.
Burada bu 85 yılından beri bu nesil kuşu besliyoruz biz abi. Ben de aklım kesti keseli yani 20 yıldır aynı kuşları babam yanında çıktım, seyrettim, gördüm, geçirdiğim zamanlar oldu.
Evet.
Babam da 2,5 sene oldu rahmetli olalı.
Allah rahmet eylesin.
Bu 2,5 yıl öncesine kadar rahmetli babam zaten hemen hemen hastalanmadan önce çıkıp burada kuşlarıyla ilgileniyordu. Çocuk gibi tek tek hepsiyle uğraşıyordu. Güzel performans kuşlarımız var abi. Güzel oyun kuşlarımız var.
İşte biz de o tarihi olan kuşları zaten Ferhat geldik gösterelim dedik.
Ya abi ne?
Hem kendisinin anısını tazeleyelim. Rahmetli analım onu, bir de kuşları unutulmasın, onun kuşları eski kuşlar.
Abi şöyle söyleyeyim. Ben 30 yıldır aklım kesti keseli. Rahmetli babamın takkallıları var. Takkallıdan çıkan düz kuşları var.
Bu kuşların zaten şeyi takkaldan gelme.
Atası takkal abi.
Evet.
Hiç kan kırılmadan Ahmet'ten Mehmet'ten dışarıdan ben aklım kestiğince için söylüyorum.
Evet.
Kuş getirmeden arasına kuş girmeden beslediğimiz kuşlarımız abi.
Güle güle besleyin. Bunların daha önce takkal olan soylarından bir tane gösterir misin bize onlardan?
Göstereyim abi.
Evet sayın seyirciler, bu kuşlarda takkallık da var diyor. Büyük dedelere takkalı boz takkallar.
Abi bu kuşum 10 yaşında bir erkek. Rahmetli babam bunlardan uçurdu. Burada izletti. Eski güzel abilerimiz vardı. Hepsi rahmetlik oldu. Hepsi rahmet istedi.
Allah rahmet eylesin.
Gelirlerdi. Kendi çapınca arkadaşları vardı. Bunlar uçurlardı burada. Sohbet ederlerdi. Biz de onların yanında yetiştik abi.
Evet. Yani bu kuşların soyunu devam ettireceğiz. Yaşadığımız müddetçe diyorsun, vazgeçmek yok.
Ömrümüzün yettiği yere kadar bu kuşlara hizmet edeceğiz abi.
Evet.
Yani hiçbir şey önemli değil.
Evet.
Baba yadigarı.
Evet sayın seyirciler, burada 100'e yakın kuşu var arkadaşımızın. Çok meraklı. Evinin zaten çatı katı.
Evet abiciğim.
Her yer kuş dolu.
Baba yadigarını devam ettirecek.
Evet abicim, bu kuşlarım dediğim gibi rahmetli babamın 30 sene önce bize oğlum bir yerden Ahmet'ten Mehmet'ten kuş almayın, besleyin, bunları bir hizmet edin. Bunun iyisi bitmez diyerekten bize yola çıkarttı kuşlar abi.
Evet, çok eski bir kuş. Evet sayın seyirciler, devamında uçum yerine gideceğiz. Orada da çekim yapacağız inşallah. Orada görüşmek üzere. Sayın Köy TV izleyicileri, içeride damızlıklara baktıktan sonra uçum yerine çıktık. Uçum yerleri çatının arası rahmetten kalma değil mi? Rahmetli Veli Dayı'nın yaptığı çatı.
Evet.
Burada çok zor şartlar altında kuş uçuyor. Kuş için en zor bir yer ama burada bile bu kuşları bir seyrettik. Güzel oynayan kuşları var. Bu da Veli Baba'dan kalan bir boz. Evet, büyük oğlu da Nihat kardeşimiz geldi. Nihat, anlat bakalım Veli Baba'nın kuşlarını, Veli Babamızı anlat.
Şimdi 30 sene önce buralar hep gecekondu. Bahçeli evlerimiz vardı. Burada bu hobiyi bırakamadık. Babam 80 sene hiç bırakmadan devam eden bir kuşçudur kendisi. Onun bize bıraktığı miras olarak eline aldık işte, biz de devam ediyoruz.
Allah'ım.
Şu şartta 2 metre yere kuş uçurup oynatmaya 30 senedir burada. Bundan önce bahçemiz vardı, gecekondumuz vardı.
Evet, evet. Kuşlarda da Veli Baba'dan kalan damızlıklar değil mi bunlar?
Tabii aynı soydan, onlardan 3-5 çift soydan devam ettik. 30 bizden öncesi kendinin, şimdi bizden, yani şimdi de biz besliyoruz.
Evet, evet. Devam ettireceksiniz zaten. Sonuna da bırakacağız.
Devam ettireceğiz inşallah sonuna kadar.
Evet Sancı, bu oynayan bir kuş değil mi? Oynuyor, bu hazır bir
Hava
Evet, evet.
kuştu.
şartlarından dolayı birkaç gündür uçmuyor abi.
Kardan dolayı birkaç gündür uçmuyormuş. Kaybolursa kaybolsun diye seyircilerimize bu kuşu göstermek için antrenmansız olduğunda kardan dolayı uç.
Tüyden yeni çıktı, antrenmanı veriyoruz işte, şartlardan dolayı uçuramıyoruz.
Ay maşallah. Gidiyor da. Evet sayın seyirciler, işte bu zorlar şartlar altında da kuş uçurmaya arkadaşlar burada devam ediyorlar. Kendilerine buradan Veli Baba'dan kalan mirası devam etmelerini inşallah iyi günlerde beslerler. İyi kuşları var. Kuşların neslinde yok etmezsiniz inşallah kardeşim.
İnşallah devam ediyoruz.
Etmemeye çalışıyoruz abi.
Güle güle. Heh.
Elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Ya şimdi biz bunlara alıştığımız için bu nesle, bu ırka, çünkü neden diyeceğiniz, bizim 2 metre yerimiz var.
Hayvanların buraya çok kuş uçurduk, çok arkadaşlardan kuş getirdik, randıman alamadık. Niye? Yer hakimiyeti olmadığından, buraya inemediğinden besleyemedik. Babam da yıllardır hep bize derdi zaten. Kuşun iyisi yerine.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Başka yerde işi olan kuşun benimle kümesimde yeri olmaz derdi.
Evet.
Yani yerine inecek, ne şartlarda olursa olsun kuş yerine inecek. İşte biz de bunlardan o yüzden vazgeçemiyoruz. Burada 10 metre, 12 metre yerde 10 kişi oturuyoruz. Kuşlar ta yere kadar gelip görevini, evet, görevini yapıp gelip iniyorlar.
Evet gördük, kupada yarışmaya uçurduğunuzda gördük kuşunuzu. Ferhat çıkart kuşlarını abim, bakalım dışarıda şu kuşun oyuna gelmesine bir yakalasın. Aç kuşları bir bakalım.
Evet işte çoğunluğu hep boz dumanlı, boz, boz kirli. Bunlar şu Arapları bir arkadaşımdan getirdim, hediye olarak bana verdi. İran cıplağı diyorlar. Arap yoksa benim kümesimde çıkmaz. Onları burada zevk için işte öyle kendime bir şey olsun diye getirdim. Kırıkkale'den bir arkadaşım hediye etti, Çakko diye. Bizim kuşların nesli hep boz, boz kirlidir. Bir de hava şartlarından dolayı hayvanlar kümesten de çıkmıyor kaç gündür.
Evet arkadaş, bu kuşların oyun özelliği nasıl, ne yapıyorlar bir anlat bakalım.
Şimdi abicim bunların devreleri biraz ağır oluyor.
Böyle rahmetten kalan.
Bazen yani 3-4 gün eve gelemiyorlar sağda solda.
O devrede buraya geliyorlar yani.
Ondan sonra kendilerini biraz yırtıp güç kazandığı zaman çıkıp geliyorlar. Ondan sonra uçumlarına devam ediyorlar. Bazılarında öyle oluyor. Bazılarında sıkı taklada yüksekte yırtıp geldikleri zaman oyun görevini hemen 2 gün sonra hazır kuşmuş gibi başlarlar. Yani şimdi biz bunlardan şöyle diyelim, atanları da çıkıyor. Çok güzel atanlar oluyor. Atmayanları da çıkıyor. Bir kardeşim biri çok güzel atıyor, biri düz uçum atıyor. Çünkü bunların ta eski babamdan kalan erkeklerde atma yoktu.
Anladım.
Dişilerden biraz özellik almıştı atmalarda. Bazıları işte ebelerine, dedelerine, şeylerine çekenler atma oluyor yani. Mesela şu bozlarda mükemmel bak, yüksekten atma yani hiç kanat açmadan gelme, hedefine güzel düşme var. Bazılarında yok.
Evet, iyi geliyor.
Yer hakimiyetleri çok güzeldir. Takla sayıları çok güzel. Fışkırmaları güzel.
Aydın abi bir de bizim bura bir bahçe değil.
Mikrofon al, mikrofon al.
Çatımıza bizim bura bir bahçe değil abi. Bizim bura çatı. Kar yağdığı zaman kar kalkmadan biz kuş uçurma ihtimalimiz yok. Bahçe olsa kürürsün. Burada kürme şansım da yok.
Ya zor zor tabii. Bu şartlar altında kuş oynatmak zor iş ama hah.
Yani biz çok zor şartlar altında kuş uçuruyoruz abi. Ona rağmen kuşlarımız yani bizim gözümüzde sınıf. Ha, herkes elin iyisi bitmez. Herkesin iyisi kendine abi. Bizim gözümüzde de bunlar abi.
Uçanın kardeşi.
Bunlardan başka da kuş beslemiyoruz biz zaten abi. Sadece hepsi bir ırk, bir soy. Anlatacağımız bunlar abi.
Evet kardeşim, güle güle besleyin. Sayın seyirciler,
Teşekkür ederiz abi. Bize zaman ayırdığın için sana da teşekkür ederiz.
ne demek, biz Köy TV'ye de ayrıca teşekkür ederiz. Köy TV sizlere bu imkanı sağlıyor.
Evet, Köy TV'ye de teşekkür ederiz.
Tabii bu
Sağ olsun.
Ha.
imkanları sağladığı için yani bizim için çok güzel bir şey oldu. Yani herkese kendimizi ulaşamayan, ulaşan herkese kendimizi gösteriyoruz. Bütün kuşçu arkadaşlar, herkese de selam ediyoruz.
Herkese selam olsun.
Yerimiz küçük ama misafir olmak isteyen arkadaşlarımızı bekleriz Aydın abi.
İnşallah, inşallah.
Çok
Çayımız herkese var abi.
Evet.
teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Köy TV izleyicilerimiz, burada Nihat ve Ferhat İnceler arkadaşlarımızın kuşlarını gördük. Babalarından Hacı Veli Dayı'dan kalan mirası. Babalar düzgün bir adamdı. Her zaman söylüyoruz, çok düzgün, namuslu, şerefli bir adamdı. Ve kuşçuluğu da tartışılmazdı. O yüzden kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizi buraya misafir ettikleri için. Programımızın devamında görüşmek üzere. Evet, Sayın Köy TV izleyicileri, Güvercin Sevdamız programında 2018 yılında yaptığımız kupada, Türkiye Oyun Kuş Kupası'nda üçüncü olan Çetin Metin kardeşleri ayağını da kırmış. Hem geçmiş olsuna geldik hem de kutlamaya geldik üçüncülüklerini. Çetin kardeşimiz ve Metin iki kardeşler, bunlar yaklaşık 8 aydır değil mi? Gece gündüz kuşla uğraştılar. En sonunda Çetin kardeşimiz kuşa pırıltı şapırtı verim derken düştü.
Abi kırdık ayağımızı.
Ayağını da kırdı, yatıyor. 15 gündür yatıyor. İnşallah kupa töreninin ayağa kalkar.
İnşallah abi.
Kupasını, ödülünü almaya gelir.
İnşallah. İnşallah.
Evet, yanaştır kardeşim mikrofonu. Şimdi Çetin kardeşim, bu süreçte neler yaptın? Bir anlat bakalım. Bu iş nasıl bir iş?
Abi oyun kuşu zor olay. Bayağı bir mücadele yaptık. Atmacasıyla, kaybımızla. Sonuçta bir tane hazırladık.
Evet.
Uçurduk.
Tatmin de etti. Etme diyemeyiz yani kuşumuz.
Tabii ki 42 sefer yaptı.
Yani mücadele yaptı kuşumuz.
42 sefer net seferi var kuşun sayın seyirciler.
Üçüncü olduk. Bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Katılımcı arkadaşlara. Olay bundan ibaret. Abi.
Peki bu süreçte yaşadığın bir anlar anlat bakalım. Sen burada o kadar gelen giden çok arkadaş oldu. Misafirler oldu. Bunun ağırlaması bilmem nesi, bu zahmet kolay mı? Bu işin kolay olmadığını herkes bilsin öyle.
<laughs> Tabii.
Kuş havaya atınca bu iş bitmiyor sayın seyirciler.
Aynen abi. Gelenin
Kupaya kuş hazırlamak bir ömür. Bak en sonunda adam ayağını kırdı yani bu. Sabah kalkacak 6'da. Kaçta kalkıyorsun her gün sabah?
abi sabahları 8'de ayakta oluyorsun.
Yazın.
Yani yazın 6-7 yani
Yazın. He. Yani bütün gün boyunca burayı bekledin. Kuşu hazırlamak için değil mi?
kesinlikle kesinlikle abi.
He.
Bütün gün mücadelemiz kuşların üzerinde oluyordu.
Evet.
Böyle abi gelenimiz gidenimiz, eşimiz dostumuz her zaman baş tacı. Hep beraber oturup iyi kuş uçtuğu zaman oturup seyrediyorduk, altında mangalımız, çayımız.
Evet. Bunun zevki de orada diyorsun yani.
Bunun zevki burada abi.
Nasıl, mutlu oldun mu? Üçüncülük tatmin etti mi?
Abi
Mutlu oldun mu? Güzel bir duygu. 1200 kişinin katıldığı bir yarışmada üçüncü olmak çok büyük başarı.
tabii ki yani kuşumuz da iyiydi yani.
Yani.
Kuşlar da bunlar zaten.
Evet, üçüncü olanlar bunlar Bozkirli.
Bozkirliler abi.
Bu sene Bozkirli yılı sayın seyirciler.
Aynen abi.
1, 2, 3 Bozkirli. Renk olarak Bozkirli yılı.
Bu kuşlar da fazla bir uzun yıldır da değil yani. 5 yıl kadardır bende bunlar işte. Böyle abi.
Diyeceğim var mı arkadaşlar bu kupa töreninde o bir yıllık süreçte hakem heyetinden, yönetimden bir şikayetin var mı?
Ne? Abi hepsinden Allah razı olsun. Güzeldi, her şey güzeldi. Güzel. Onlara saygılar sunarım abi. Başka bir şey diyeceğim yok yani. Herkese teşekkür ederim abi.
Evet, bir de kardeşim Metin'e diyelim. Metin buyur kardeşim. Yaklaştır mikrofonu kendine. Evet Metincim, sen ne yaptın bu süreçte?
Bu süreçte biz
Büyük patron, sen biraz geç geldin, erken gittin.
bu süreçte biraz <clears throat> tabii bu işin
Cefayı çeken, ayağını kıran bu adam. Sen de zevkini aldın. O hazır değil mi? Bu hazıra konar.
Tabii hazırcı dayı, hazırcı.
Bu hazır. Çetin uçur hazır mı?
Hazırcı kardeşimiz hazırcı.
Metin gel.
şimdi biz
Tabii ki sen de.
Kaldırmadık,
işimizden dolayı mecbur
Ha.
pişirmedik, ayağa kaybettik dayı.
gece işimiz olduğu için mecbur öğlen geliyoruz.
Ha.
Bu ara birader bakıyor kuşlara sonuçta.
Evet.
Hazırlayan, uçuran o. Tabii bu süreç içinde çok kuşumuz da kayboldu.
Öyle burada artık Ankara'da atmaca onun olduğu yerde kurtulmak kolay değil.
He. Yani yarışmalarda kuş hazırlamak zor.
Evet.
Kolay bir iş değil yani. Her sefer yapan, her taklatan kuş olmuyor sonuçta. Biz bunların içinde Arap Tuncay ayrı bir kuşçu yani camiamızda.
Evet, Arap Tuncay dediği gibi onu hatırlattın şimdi bana. <laughs> Evet.
Emsalsiz diyelim yani.
Allah korusun.
Sevdiğimiz iyi bir abi.
He, iyi bir insan.
İyi kuş.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Yani onu andık yani. O laf deyince Arap aklıma geldi şimdi.
Tabii tabii.
Arap aklımıza geldi.
Olmazsa olmaz bizim.
Gene akşam estiriyordu.
Yani sonuçta kuş hazırlamak zor iş.
Tabii zor iş bu. Kolay bir iş değil bu süreç.
Yani biz ortalama bu 8-9 ay içinde en az 20 tane kuş başlattıysak bunun içinden ya bir tanesini ayırıyoruz. Hizmet yapacağımız kuş.
Ayakta kalan bir tanesi diyor.
Tabi tabi. İyisinin iyisine hizmeti yapıyoruz yani. Sonuçta nedir? O grubun içinde en iyi kuş uçurmaktır.
Sayın seyirciler, Çetin kardeşimiz çok güzel oynayan kuşu anlatır. Şimdi o oynayan kuşu bir anlat, herkes dinlesin, şeysiz, sansürlü.
Abi oyun kuşu
Mikrofon eline alıp anlatacak. Nasıl atacak onu bir göster, bir görsünler öyle bir. Yaklaştır kendine.
Onu yaşaması lazım.
bir kere yani fışkıracak derler de fışkırmadan önce ziyade de yani şimdi bir kuşta bir atış olacak tabi.
Nasıl yapacak, nasıl gelecek bir anlat bakayım, bir anlat.
Alt üst orta son yani bunlar olmazsa oyun kuşu denilmez yani şimdi.
Nasıl atacak?
Kuş meziyetli olacak, yüksek uçumlu. Atladığı zaman kaçma yapmayacak. Oyuna geldiği zaman. Tabi diyecekler ki hiç görmedik abi. Buyursun Ankara gelsin. Mücadele ediyoruz. Var kuşumuz da elimizde, hazırlarımız da var. Yani yazlık işi değil. Oyun kuşunda bir meziyet.
Direkt ayağını.
Bu abi benim yani altı üstü dolu olacak kuşun yani. Bu kadar abi, oyun kuşunda fazla diyeceğim bir şey de yok.
Metini başka bir türlü yakalasak çok daha güzel anlattırırdık arkadaş seyirciler.
Tabii o anı yaşamak lazım yani.
Yaşamak lazım da işte abi hazırlıksız yakaladınız abi bu ara.
Yaşamak lazım inşallah bir daha ondan. Şimdi evet, geçmiş olsun kardeşim, biz seni ziyarete geldik zaten.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Şimdi bu başarı da çayını içtiğimiz, kahırlarını çeken bir anamız var.
Baş tacısınız.
Gel anam gel. Sen kalk bakayım anamızın yanına. Gel ana şöyle gel bakayım gel. Benim garip anam aynı anam gibi.
Tabii benim tek varlığım, canım ciğerim benim.
Hala cefalarını çekiyor.
Yaş 85.
Ha,
Gel anam, 85 yaşında bir anamız hala bunlara, kuşçulara hizmet ediyor. Ana tut bakayım şu mikrofonu şöyle.
ben tutarım öyle.
Sen bu oğullarla çektiğin kuş yüzünden bir anlat da bir cümle alem duysun güzelce. Ay anam anlat hadi. Bir
Ayıp olur şimdi.
Yok anlat anlat, hiç ayıp olmaz.
Çok çektim bu oğlandan. Olalı çekiyorum daha.
Kuş yüzünden değil mi?
Kuş yüzünden çekiyorum.
İşe gitmiyor, güce gitmiyor.
Yok iş yok, güç yok. Bolca kuşçu.
Ne yapıyor? Kuş mu uçuruyor?
Kuş uçuruyor. Tamam.
İyi ama bak bu sene üçüncü oldu işte. Bak başarılı.
Tamam.
40 yılda bir kuş tuttu ağzıyla yani.
Tabii annemin sayesinde.
Sağ olsun. Tabii.
Tabii anam.
Anam değil mi?
Sağ olsun benim yavrum.
En büyük destekçim annemdir benim hayatımda.
Ya, yavrularım hepsi de sağ olsunlar. Ben onlar için yaşıyorum.
Hep bütün anaların derdi o. Benim anam da aynı senin gibi.
Ya.
Şimdi bu ayağını kırdı. Kuş yüzünden mi kırdı ayağını?
Kuş ucundan kırdı.
Ne yapmış? Kuşa pırıltı verirken düşmüş kırmış.
Kuş düşmüş kırmış. Ben görmedim kırdığını.
Sonra bir baktın ki yatıyor.
Yatıyor. Ondan sonra buna telefon ettik. Bu geldi arabayla aldılar gittiler. Hastane olsun.
Geçmiş olsun anam. Hakkını helal et. O kadar çayını çorbanı içiyorsun.
Halal olsun.
Hakkını helal et.
Tabii halal olsun yavrum.
Ha, Allah razı olsun senden.
Cümle alan halal olsun.
Ver şu kuşu da bir daha bakalım çıksın millete. Bir şampiyonu bir daha çık.
Ben çıkayım.
Üçüncü. Sağ ol anam, aklını helal et.
Halal olsun yavrum.
Ha.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın kuşu bu. Kırık ayakta, kırık şeylerle bunun kahrını çekiyor. Kuşlarla bir baş başa ayağını çekelim arkadaş.
Aynen.
Çıksın ayağına da bir görün.
Kısmetse sene 2019'da da uçacak. Şimdiden göstereyim. O kuşun kardeşi bu benekliği hazır.
Kardeşi.
Kanat kuyruk değişiyor. Antrenmanını verip inşallah kaldıracağız bunu. Bakalım ne yapacak. Kuşlar bunlar abi.
Evet sayın seyirciler, bu iş emek işi.
Olay bu.
Bu iş gerçekten zor, bu kuş hazırlamak. Millete kuş değil mi deyip geçmeyeceğim. Kuş hazırlamak inanın zor yani. 2 kişi, 3 kişi bir olmadan bu işi başarmak çok zor.
Çok zor, çok zor abi.
Ekip işi, her zaman diyoruz bu iş ekip işi.
Aynen.
Çetin kardeşimize burada çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun abi.
İnşallah 2019 yılında varsın değil mi? Ayaktayım diyorsun.
İlla ki tabi gösterdim kuşum da o abi benekli.
2019'da ben varım diyor Metin ve Çetin kardeşleri. 2019 yılında yarışmada başarılar diyorum kardeşim.
İnşallah abi.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim abi.
Evet Sayın Köy TV izleyicilerimiz, aşağıda Çetin kardeşi Metin'le yaptığımız röportajdan sonra kuşların ayağı kırık olduğu için Çetin kardeşimiz orada kaldı. Biz kuşların uçum yerine, uçurulan yere girdik. Şu anda burada gecekondu sadece bura kaldı. Bu binalaşma, kentsel dönüşüm kuşçuluğumuza çok zarar verdi. Kuşçuların azalması, kuşçuların zor durumda kalması, uçuramaması, bu kentsel dönüşümün buralara vurması. Ama bu arkadaşlar kuşu o kadar sevdalılar ki ne olursa olsun gecekondudan vermiyorlar müteahhide. Bu gecekonduda zor şartlar altında hem annelerine hem kendilerine mücadele ediyorlar. Evet Metin kardeş, nasıl yapacağız?
Ya bu hastalık yani bu sonuçta.
Bunu anlat bakalım. Yanına götür.
Yani gördüğünüz gibi her tarafımız bina. Tek gecekondu bizim. İki tane gecekondu var. Biri zaten kuşların yuvası. Biri de anamızın babamızın oturduğu ev. Sonuçta yıktırmıyoruz yani. Niye? Bunun hastası oldun. Sevdiğimiz için bu güvercine. Yani burayı müteahhide verdiğimiz zaman zaten besleme şansımız yok bu kuşu.
Bitti kuşçuluğumuz bitti.
Bitti yani kuşçuluk hayatımız.
Gidecek yerimiz de yok, besleyecek yerimiz de yok.
Bu da 40 senedir bu evde kuş besliyoruz.
Değişik bir sevda bizde bu kuş hastalığı.
Yani hiçbir türlü bırakma şansım yok.
Bırakma şansımız yok.
Çünkü bu sevda bırakırsan insan bunalıma giriyor.
Tabii 20 senedir burada biz işimizden dolayı sabah ben gelirim 6'da. Sabah 10'a kadar ben uçururum. Ondan sonra akşam hava kararına kadar burada havada devamlı kuş var.
Yani başarı uçurmakla bulunuyor.
Tabii tabii.
Uçan kuş olmadı mı, uçurmadı mı oynayan kuşu bulmak zor.
Yerdeki kuşun neyini anlatacağız ki ne? Kuş uçacak yani.
Oynayan kuşu uçurmak için uçurmak lazım yani.
Tabii tabii. Yani sonuçta kuşçuluk da bir arayıştır.
Tabii.
Zamanında 95'lerde beyazlarımız vardı.
Evet.
Ama tabii bu kadar üstüne düşmediğimizden dolayı kuşun sevdiğimiz insanlara, eşlerimize, dostlarımıza hediye yaptığımızdan devamını getiremedik. O kuşları elimizden kaybettik. Ondan sonra beslediğimiz kuşlar bunlar. Bunlar da zaten arayış içinde olduğumuz kuşlar. Bir 10 senedir hizmet yaptığımız kuşlar yani.
Yani daha iyisi daha iyisi diye gidiyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü kuşçuluğun sonu daha iyisi daha iyisi.
Tabii, tabii.
Bunda daha iyisini bulalım, daha iyisi çıksın diye onun peşindesiniz.
Yani kuşçuluk arayıştır zaten sonuçta. Aydın abi. Tabii. Yani bunun aramayan insan bulamaz yani.
Tabii tabii uçuracak insan ilk önce uçurulacak bu kuş.
Tabii, tabii. Uçmayla kuş bulunur sonuçta yani.
Evet.
Yani diyeceğimiz zor.
Evet, 2019 kupasına yine yazıldınız.
Meslek olarak da zor iş. 2019 kupasına
Bütün yarışmacı arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı arkadaşlara? Biz varız.
mücadele verirsek bu kuşu buluruz yani sonuçta.
2019'daki yarışmacı rakiplerine diyeceğim bir şey var mı kardeş?
Rakiplere diyeceğimiz bol bol uçsunlar derim ben yani.
Ha, biz varız diyorsun yani.
Varız tabii.
Ya bu iş bu sene 3 sene, bu sene sene bir olmak için uğraşıyoruz diyeceğim.
Tabii tabii. Yani sonuçta bura yani bir 10 senedir yıktırmadıysak kuşun sevdasına bir 10 sene daha burada kalır.
İnşallah kalırsınız bu sevdan.
Bir 10 sene de varız yani.
İnşallah annelere Allah uzun ömürler verir. Siz de burada başınızda durur.
Amin amin. Amin. Yani bu hastalık sonuçta yani.
Evet sayın kuşçu arkadaşlarımız, bu sevdanın nasıl bir hastalığı? Bak gecekonduda zor şartlar altında yaşıyorlar. Müteahhide vermiyorlar. Neden vermediklerinin sebebiyeti kuş uçurmak için. Yani kuş uçurmak için her şeyden vazgeçiyor. Rahat bir yaşamdan vazgeçiliyor. O kadar büyük sevda olduğunu anlayın artık. Yani bu insanlar gecekonduda yaşıyor. Kömürle, sobayla uğraşıyor. Gene binaya vermem, ben kuş uçuracağım diyor. Onun için bu kuş uçuranlara, kuş sevdası olanlara yanlış gözle bakan arkadaşlar görsünler bu sevdanın nasıl olduğunu.
Tabii tabii.
İnsanların bu işi sevdiğini, bu sevdaya ne kadar değer verdiğini versinler. Bu da kuş hazırlamanın ne kadar zor olduğu, bunu anlatamazsın kimseye yani.
Zor zor iş. Zor iş.
Şimdi adamlar kupaya uçan kuşa diyor ki kuş mu ya? Uçur da görelim bir kardeşim kuş değilse.
Tabii tabii.
Uçurun bir oynayan kuş, bu anlayalım. Yani böyle kolay değil kuş uçurmak, hazırlayıp kuş uçurmak.
Yani
Onun için
kimsenin kuşunu kötülemek de iyi bir şey değil yani.
yani o işte onu kötüleyen arkadaşlarımız var. Canları sağ olsun.
Tabii.
Oynayan kuşa, birinci olan kuşa oturduğu yerde görmemiş konuşuyor.
Saygı duymamız lazım sonuçta yani. Tabii.
Çetin'in kuşu kuş muymuş?
Tabii.
E uçur geç.
Tabii.
Uçur da geçin.
Şimdi çoğu ortamda hep kuş konuşuluyor. Oturuyoruz.
Evet.
O anlatıyor, bu anlatıyor. Kuşçu lafından değil. Uçursun abiye kuşu.
Kuşun konuşur.
Kuşun konuşur yani. Ondan sonra da dersin ki ne? Onun üzerinde kuşun varsa anlat.
Aynen öyle.
30 senedir kuş besliyor. Yerde kuş 20 senedir aynı kuş anlatıyor.
Ay maşallah, aferin beyaza. Bu beyaz benimkilerden değil değil mi? Oynuyor çünkü.
Yok yok. Bu bozkirlilerden çıkma bir kuşumuz.
Değil mi?
Bunların bir kardeşi uzuncu çıktı da bu yeni başlıyor yani ne olacağı belli değil bu kuşun da. Yani bizim Murabi'de yazları çok böyle aşırı bir gelen eşimiz dostumuz oluyor yani.
Bir de
Bizim burada günlük en az 20 tane insan görme şansım var.
çok güzel.
Kuş sevdasına.
Zaten bu yalnız başına yapılacak bir şey değil.
Tabii tabii.
Bu illa yanına bir eş dost gelecek, kuşa bakacak, yoksa yalnız sıkılırsın ki.
Tabii. Tabii.
Dünyanın en iyi oynayan kuşunu uçur yalnız başına, bundan zevk alman.
Tabii tabii. Gelenimiz gidenimiz Allah'a şükür eksik olmuyor yani kapımızda.
Allah eksik etme.
Tabii bu sonuçta hep kuşun sevdası yani.
Evet.
Bir de yarışma zamanında aşırı şeylerimiz oluyor. Örneğin bir yarışmaya kuş hazırlarken gelen giden burada heyecan. Onun verdiği heyecanı yaşamak zaten aşırı bir duygu tabii.
Ayrı bir şey. Evet, evet.
Yani bütün kuşçulara, besleyenlere derim yani o heyecanı yaşamasını. Yarışma heyecanını.
Zaten ben şimdi diyorum, eğer kupa olmazsa bu saatten sonra kuş beslemek inan değil.
Bir anlamı yok.
Şimdi futbol takımına kur, futbol maçına çıkma. Böyle bir takım olur mu?
Evde muhabbet kuşu, kanarya besleyeceksin o zaman.
Ha, ha. Ha, yani bu yarışmaların özelliği güzel kuşların çıkmasını sağlıyor.
Tabii. Sonuçta bizim beslediğimiz oyun kuşu.
Evet.
Oyun kuşu uçacak yani.
Uçmasa bir anlamı yok.
Uçmazsa oyun kuşunun bir anlamı olmaz zaten.
Bozak kuyrukta uçurmaya çalışıyorsunuz kupaya o kuş herhalde.
Bu bozak kuyrukta bizim bir kupan kuşumuz da buraya indiremiyoruz. Kaldır istersen de şansa
Kaldır bakalım, bakalım, kaldır. İnmezse kaybolur en fazla.
<laughs>
Ay maşallah.
2 aydır kaldırmıyoruz. Yavru yumurtanın üzerinde.
Evet, yola indi. Evet arkadaşlar, bu şartlarda kuş beslemek çok zor.
Yani bunlar, bu kuşların,
Onun için uçuran arkadaşları tebrik ediyoruz.
bu zaten babaları, bozkirlerin
Bu da üçüncü olan kuşun kardeşlerim.
babaları.
Babaları.
Evet.
Evet.
Bunların geçmişi de Çorum zaten. Çorum'dan bir rahmetli bir olan arkadaşımızın abisinin kuşları trafik kazasında.
Allah rahmet eylesin.
Oradan aldık. O kuşları besliyoruz yani sonuçta. Bunların içinden tabi beyazları da çıkıyor. İki çeşit zaten. Üç nesil kuş var bu kuşların içinde.
Evet değerli Köy TV izleyici arkadaşlarımız, Çetin Metin arkadaşımızla da burada sohbetimizi bitiriyoruz. Dernekte akşam Saim Ustalar anlatacağız. Bir dahaki programda Saim Ustalar anlatacağız. O programda inşallah güzel bir program yapacağız. Orada görüşmek üzere. Herkese iyi günler.